Herkese selam arkadaşlar. Ben Hüseyin ve bugünkü videomuzda sizlerle Dying Light'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, ilk defa facecam yaptım. Şu anda kontrol ediyorum. Kaydı, kayıtta da hiçbir problem yok. Ee, facecam yapma kararı aldım. Facecam yaptım. Bu da bir ilk olsun. Ee, hatırlarsanız bir önceki videomuzda G R E, e, kule için almaya çalıştığımız antizinleri yakmamızı istedi. Biz de ki maalesef yaktık. Yakmasak daha tatlı olurdu. Şerefsiz G R E. <laughs> Gazi bir, G R E iki. Valla ne bileyim çok şey olaylar dönüyor ya. Değişik değişik olaylar dönüyor. Evet, şu anda böyle bir gamepad'e baktım ama hiç gamepad benlik bir olay değilmiş ya.
Crane, can you hear me?
Jade? Yeah, I copy. Something wrong?
No, no, it's um. Listen, Crane, we all appreciate what you're doing. And I know you're doing it to redeem yourself, because Amir died saving your life.
Evet Jade. Evet.
Look, I'm doing it because if we don't get Antizin from Rais, people will start to die.
You know, I met Amir right after the outbreak.
Crane bir yandan da G R'in dediklerini yapıyor ama şöyle de bir olay var.
I didn't know him for that long.
Ee, buradaki insanlara da acıyor.
He was the best, most decent man I've ever known.
Bakalım ilerleyen zamanlarda G R'ye hala sadıklığını koruyacak mı yoksa G R'ye şey mi yapacak yani?
But I just want you to know, I don't blame you. Amir knew the risk. And Crane, know that you too are taking a risk to do this for us.
Sittiri çakacak mı?
I... Look, Jade, we'll talk when I get back with the Antizin, okay?
Okay. Just, just come back in one piece, all right?
Döneriz döneriz. Merak etme. Bu arada arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Ee, ben video dışında yan görevler yapabiliyorum. Yapabildiğim kadar yan görev yaptım. Bir de safe zone'ların hepsini açtım. Gördüğünüz gibi bütün her şey yeşil amblemli. Normalde kırmızı amblemli oluyor almadığın zaman. Ee, hikaye odaklı gideceğim. Hikaye odaklı gideceğimden dolayı video dışında şey yapıyorum. Ee, yan görev yapıyorum. Safe zone aldım. Ee, bir- niye böyle yapıyorum? Bir yandan da e, parkur yeteneklerimiz, dövüş mekaniklerimiz, bir de e, A F S'de puanlarımız artsın diye e, daha atik, daha seri, e, daha kabiliyetli bir şekilde karakteri kontrol etmek istiyorum video çekerken. Uçan tekme de sat- aldım öyle gördüğünüz gibi uçan tekme attım yani zombiye. Ee, video dışında kendim e, ana hikaye hariç yan görev e, falan yapacağım öyle yani. Kendimi geliştirmek açısından ne yapılım bilmesi gerekiyorsa yapacağım. Videoda da ana hikayeden devam edeceğim. Evet, şimdi A'ya gideceğiz, yani Rais'e gideceğiz. Niye bunun yanına gideceğiz? Dediğim gibi biz antizinleri yaktık maalesef. Ve e, evet,
Okay, Rahim, I'm here.
Make sure they see you and know who you are. You don't want to sneak up on them. That's a good way to catch a bullet.
anladım canım.
Wish me luck, kid.
Good luck, brother.
You're going to need it.
Evet, maalesef antizinleri yaktık ve Rais'e muhtaç kaldık. Bu da G R'ın istediği bir olay. Rais'e yaklaşabilmemiz için antizinleri yakmamız gerekiyordu.
Don't shoot! Don't shoot!
What the fuck do you want?
I'm here to see Rais. Brecken sent me.
Brecken? That asshole in the tower? All right, what does he want?
Size ne oğlum, ne istiyorsa istiyor.
Come to make a deal.
Hadi.
What kind of deal?
The kind I make with Rais, not with his flunkies.
<laughs>
All right, let him through. This ought to be entertaining.
Kendini A'ya tanıt. Tanıtırız. Evet, A'nın mekanına geldik. Merhaba. <laughs> Heyecanlıyım. İlk defa facecam yaptım şu anda yani.
How long have we been friends, Osman? We have been very long time, and that is why I'm so surprised that you would steal from me.
Osman bir sene kaç senelik arkadaşız. Hmm. A bu demek ki.
Haven't I seen you somewhere before?
Now I give you a choice. Very simple. Your right hand or your left?
Left.
Hmm.
Ama sağı kesti.
Was that my left or your left?
<laughs> Benim sağım mı, senin sağın mı? Benim solum mu, senin solun mu? Sağı kesti.
You have the look of the tower about you. What do you want?
Evet, bu A'nın yanındaki adam da Tahir.
I'm here to make a deal.
A'nın sağ kolu.
A deal. For Antizin, no doubt. Desperate times. And what do you offer in return? Hmm? Your services? Your loyalty? Perhaps I should take both.
Talk to Karim.
Hmm.
He's one of ours. Do what he asks of you, and Rais will consider giving your people some antizin. Understood?
Düşünecek bir de vermeyecek yani.
I don't seem to have a choice.
Düşünecek diyorsun.
Perceptive.
Eğer bize çalışırsan A antizin vermeyi düşünecek diyor. Allah Allah. Evet, adamın eli Osmancığın. Osman'ın eli gitti la. Paslı kamış bıçağı. Neyse alalım bunu da. Satarız. Kendini A'ya tanıt dedi. Neyse biz buradan gideceğiz herhalde. Gidelim. Evet, A için çalışacağız. A için birkaç angarya işleri yapacağız. Kuleye yaptığımız <laughs> yetmiyormuş gibi. Bir de A'ya yapacağız.
Tower trash.
Kerim'den işleri de öğren. Evet, angarya işlerimiz. Kerim.
There you are. Rais said you'd be coming by. I'm Karim.
Crane.
Karim.
An American. I have an uncle there. Lives in Texas. You from Texas? You a cowboy?
I'm from Chicago.
Okay, Al Capone.
Keep in constant contact over the radio.
<laughs> Al Capone.
That way I can make sure you get where you need to go.
And where's that exactly?
You're going to be climbing antenna towers and switching on shortwave radio modulators.
Hmm.
Most of my men are too slow, too fat, or too drunk to climb a tower like that without killing themselves.
Hmm.
If I do this, I'll get the antizin?
That's between you and Rais. I know better than to speak for him. Just don't fail.
Bu ağa herhalde millet bu ağadan çok tırsıyor ya.
He doesn't handle disappointment very well.
Ya da çok sadakatliler. Ya çok tırsaklar ya da sadakatliler yani. Evet. Bu arada ilk defa facecam açtım. <laughs> Biraz heyecanlıyım. Yüzümü de görmüş oldunuz. Gerçi shorts videolarını izleyenler görmüştür benim yüzümü. YouTube Shorts videoları da ayrıyetten atıyorum. Evet, G R ile bağlantıyı kur diyor. Adamların yanından çıktık. Şimdi G R ile bağlantımızı kuruyoruz. Bir saniye. Hmm. Şey oldu ya. Monitörüm temassızlık yaptı. Of. Bir saniye ya. Allah Allah. Bakayım. Şu an hay Allah'ım ya Rabbim ya. Senin gibi monitörüm ben. Üf. Tam da yapacak zamanı buldu ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arada böyle yapıyor. Keşke yapmasa. Şu an her şey yerinde mi? Normal mi? Hani bakayım. Hmm, evet, yerinde. Kusuruma bakmayın. Arada dediğim gibi böyle talihsizlikler oluyor. Kullandım. Ben iki monitör kullanıyorum. Kullandığım ikinci monitör eski monitör biraz. V G A'dan sıkıntılı V G A, V G A monitörü. Evet, G R ile bağlantıyı kurduk.
Crane.
Report.
Just met Rais. There's no question that's Suleiman. Guy's a psychopath. He's gone from ruthless politician to fucking warlord.
Hmm.
Is he aware of your affiliation with us?
No, he thinks I'm just a guy from the tower. In fact, he's making me jump through hoops before he'll give me any antizin.
Acknowledged. Continue to do as he asks. Remember, we need that file.
Great. Crane out.
Evet. Survivor puanı da aldık. A F S'de puanı. Bir telekomünikasyon <laughs> telekomünikasyon anteni bul. Hemen. Evet, G R E'yi aradık. Aradığımız adam kesinlikle bu dedik. Ee, bir yandan da yan monitöre bakıyorum.
Hey, Al Capone, ready to do this?
Şey var mı diye. Sıkıntı çıkar mı diye.
What exactly am I doing?
Radio communication has been pretty spotty in the quarantine.
Tamam işte. Telekomünikasyon, telekomünikasyon anteni düzelteceğiz.
These modulators will help boost the signal, so Rais can communicate with outposts at the far reaches of town.
Ee, dedik yani herif psikopatın teki dedik G R E'ye.
Well, it's a benefit for everyone, not just Rais.
Aradığımız adam kesinlikle bu A denilen adam dedik.
Perhaps. But the Emperor must monitor his empire.
G R de dedi ki tamam dedi. O zaman şey yap dedi. O dosyaları almak için bir şeyler yap dedi. Elinden geleni yap dedi G R'de. Hemen gidiyoruz. A'nın askerleri.
A bunch of locals on my ass.
Aman aman bulaşmayayım.
Had to be.
Boş ver. Boş ver, bulaşmayayım.
Marine, I'm at the first antenna.
Evet.
If the power's not on, you'll have to turn it on. There'll be a switch in the small building at the antenna's base.
Oğlum açmam gerekecek de burada da zombiler var. Az insaf be. Bu arada bu kullandığım silah modifikasyonlu silah. Modifiyeli bir silah. Oba, sen nereden çıktın? Oba, yandık yandık yandık. Lan ses çıkarma. Arabayı da uçurdu. Lan siz nereden spawn oldunuz? Lan oğlum. Öl öl öl. Öl ulan. Eşşoğlu eşek. Aha. S- Ulan silahımın canını götürdüm lan. Öl artık öl tosuncuk öl. Oğlum ne kullanayım sana? Lan Crank tırman şuraya. Yıldız atalım bari. Ah sonunda öldü. Karakterimiz de çok yoruluyor ya. Ben şey yapmama rağmen, yani serbest dolaşmama rağmen hala da yoruluyor.
Neyse bol bol zombi kesiyoruz. Ne güzel işte. <laughs> Lan Allah senin belanı vermesin be. Oğlum çok zombi var lan. Neyse bunlar yavaş gelir herhalde. Ben de şey yapayım. O esnada şuradaki kapıyı açayım. Hadi canım. Şaka yapıyorsun ya. Hay senin tükürüğüne sokayım. Tövbe estağfurullah ya.
I'm shouting because this fucked up infected motherfucker with guts hanging out of his mouth just spit a bunch of toxic snot at me.
Not a bad reason.
Hadi canım oğlum gene mi lan? Isırdı. Kuvvet seviyesi arttı diyor da. Kuvvet bizim ne işimize yarayacak? Öl. Ölmüyorlar ki. Şunu tamir edelim. Heh. Oh kelleni uçururum valla. Öl lan. Lan öl öl. Küfür edeceğim şimdi ya. Tamam. Bunun kafa da gitti. Oğlum kafası çok güzel gitti lan. Güzel. Öl. Amına koyarım valla. Tamam. Oo, tüplü. Patla. Hoho, tamam istediğime ulaştım. Kafanı kestim. Senin de. Tamam güzel. Çok güzel. Bu arada başarımımızı açalım hemen. Dövüşte daha iyi olursun. Takatın artar. Ve bunu açalım ya. Bu daha önemli.
There! The power's fucking on!
<laughs>
Now head up to the top.
Şöyle loot yapayım hemen kısacana. O kadar adam öldürdük yani. Loot'ta bir haklık, hakkımız yani sonuçta. Ver bakalım. Hop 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 yanma. Neyse yeter bu kadar. Evet kulenin tepesine çıkacağız. Çıkalım hemen. Antende bir verici kutusu ara diyor. Verici kutusu. Hmm. Ulan ne katliam yaptık orada ya. Anasını satayım. Nereden çıkıyoruz? Burada mı? Heh. Çıkalım hemen seriden. Heh. Şunu da alalım. Ne varmış? Kolibandı. Alalım alalım. Ne kadar loot yaparsak o kadar işimize.
Buradan çıkabilir miyim? Yok. Hop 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 hop. Düşme şuraya. Güzel. Şuradan çık. Nereye çıkacağız? Heh. Atla şuraya. Güzel. Başka şuradan atla. Heh, tırman. Daha da yukarı tırman diyor ya. Daha ne kadar yukarı tırmanacağız? Tırman. Evet, bir hava şeyi geldi bu arada. Hava yardımı geldi. İki dakikada hemen aç şunu. Aç. Yeter. Verici yok lan.
Oh, shit. Karim, someone already scavenged this thing for parts. There's nothing up here to switch on.
Fuck, I was afraid of that. All right, head to the next antenna tower. It's not too far from there. Just use the zip line and head east. You'll see it.
İndim zaten de. Ha tamam, yol üstü güzelmiş. Ben hava yardım var. Radarda görüyorsunuz mavi işaretle.
Hey, Karim, what do I do if the second transmitter's trashed?
The better question is, what will you do if you disappoint Rais? And the answer is probably, die horribly.
Yol üstü hemen direkt denk gelmiş yani. Denk gelmesi iyi oldu. Evet, bunları alaraktan böyle A F S'de puanlarınızı yükseltebilirsiniz. Ama hızlı olmanız lazım. Çünkü aradan biraz vakit geçip giderseniz ya boş olarak karşınıza çıkar ya da A'nın adamları gelmiş olaraktan orayı esir almış olaraktan karşınıza çıkar. Ha, A'nın adamlarını öldürüp o hava yardımlarını alabilirsiniz. Lakin ben daha demin iki tane sandık açtım. Ee, bir tane sandığı lootlayabilirsiniz. Öteki sandık boş olur. Evet, arkamda da bir marazlı var. Gel buraya, gel gel. Gel gel, Allah'ın belası, öyle kelleni uçururum senin. İyi, iyi, yol üstü denk gelmesi iyi oldu. Ben öyle direkt hava yardımını almak için atladım ama görev yeri de tam yol, yol üstü gitmem iyi oldu yani. Şu kuleye çıkacağız. Adamın takatı kalmadı ya. Zıpla Crane. Uç Crane, uç. İkinci anteni kontrol et. Etmeye gidiyoruz zaten. Evet. Evet. Seriden gidelim. Bir cam basalım. altmış üçten heh, yüz yirmi beşe getirelim. Bu arada canım benim bir önceki bölümde yüzü nasıl yüz yirmi beş oldu?
Kareem, I'm at the second antenna tower. The fence is electrified.
İşte böyle achievement'lar aça aça yükseldi.
I think someone's inside.
Buralar elektrikli, şu demirden tırmanarak atlayacağız karşıya.
That will be Alexei. Probably his son Christoph. I find them tiresome.
Haritada gördüğünüz gibi, e, safe zone'um burası benim.
Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter.
Buraya daha önceden safe zone yaptım kendime. İşte video dışında. Kuleye tırmanacağız. Tırmanalım hemen.
Nasıl tırmanacağız? Herhalde. Dur bakayım. Ne yapacağız ki? Burası açık değil. Burası açık değil. Buradan çıkamayız. Ha tamam, buradan buraya atlayacağız. Tamam tamam. Şimdi çözdüm. Tamam. Şuradan çıkalım. <clears throat> Bu arada şunu bir tamir edelim ya. Can az.
What the fuck do you want?
Heh.
I need to climb the tower.
Why the hell would you want to do that?
For Rais. He asked me to.
Rais? <laughs> You don't look like one of his crew.
Oh, fine. I'll just radio back and tell Rais that you wouldn't let me through.
Zaten öyle değilim.
What? Fuck. No, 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 I didn't say that. You want to climb? Fine. Go, go.
Crane.
I won't do this anymore.
Sana hiç tehditvari ee, cümleler yakışmıyor. Gene mi gittin ya? Monitör yapma be. Yapma be monitör. Bak beni yarı yolda <laughs> bırakma. Beni yarı yolda bırakma. Lütfen. <laughs> Lütfen beni yarı yolda bırakma. Lütfen bırakma beni yarı yolda.
Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay alive here.
Dad, these guys are killers.
Şuradan çıkacağız.
Yes, they're murderers.
Evet, bir yandan da e, çocuk babasına e, isyan ediyor.
That's how
Babası da diyor sessiz ol diyor.
you think too much with yourself, Christoph.
<laughs> Rais ve adamları belalı tipler diyor.
Start using your head or you're going to get us both killed.
Ah bu monitör vallahi var ya benim canım çok sıktı ha. Beni yarı yolda bırakma, videomu bitireyim. Hadi seriden. Heh.
I sure hope this fucking climb was worth it.
Oğlum çok yukarı tırmandık lan. Nereye tırmanacağım başka? Nereye tırmanacağım ki başka? Heh. Tırman buraya. Nereye? Sıçrayacağız. Çıktık da buraya. Oğlum çok yüksek. Burası da kilitli. Nasıl bir yere çıkardın siz beni? Hadi. Oh tuttu lan, ben tutmayacak zannettim. Hadi bunda artık panel olsun. Bir, ön- bir önceki çıktığımız kulede panel yoktu. Hah var bunda, tamam. Aç hemen, aç aç aç.
And this thing's still intact. Let's see if it was worth the hassle. Hey, Karim, second transmitter's up and running. Is it working? Karim, do you hear me?
Loud and clear. Nice job. You know the way back, right?
Evet şundan döneceğim.
Right.
A'dan ödemeyi al. Ah! Oh!
Oh. Yüksekten düşüp öleceğimi zannettim. Ama son anda sıyrıldım. Bu benim işime yarar. Silah tamiri. Oh, fıçık yaptım lan iyicene. Havada gördüğünüz gibi iki kere halatı bıraktım böyle. Heyecanlandım. Space'e iki kere bastım toplamda. Evet, A'dan gidip de ödemeyi alalım artık yani.
It was you, wasn't it?
Rahim?
Rahim.
The antennas. Brecken told me. Communication is crystal clear now.
Hmm.
Good job, man. This helps everybody, but especially Doctor Zere and Doctor Camden. They can hear each other without static for the first time since, well, ever. See you back at the tower.
Aa. Karimlerin de işi... Karim diyorum. Karim nereden çıktı? Rahimlerin de işini görmüş olduk bu arada. Hop. Oğlum marazlı git lan. Bu oyunda en sinir bozucular marazlılar. Allah onların belalarını versin yani cidden yani. Seriden seriden. Ne kadar kaldı? yüz otuz metre. Gidelim artık yeter. Alalım şu ödememizi. Hadi canım, o ne lan öyle? Oğlum kaç, bu ne lan böyle? Nereye düştüm ben? Abo. <laughs> Hadi hadi çabuk geldik.
Hey, Crane, you got a second? I want to patch you through to somebody who really wants to talk to you.
Kimmiş o?
Huh? Who?
Is this Kyle Crane?
Who wants to know?
My name is Troy. I lead a small group of survivors over in Sector Zero. We call ourselves the Embers.
Hmm.
Sector Zero is completely sealed off. Mister Crane, until you restored radio communication, we didn't know if anyone else in the city was alive. I just wanted to let you know how grateful we are. You've given us a small measure of hope.
Hmm.
Uh, well, I'm happy to help.
Evet, biz bu anteni çözdük ama sadece Reis'in işini çözmedik.
Ever any way we can help you, Mister Crane, please, don't hesitate to ask.
Bir yandan da yani herkesin işini çözdük. Kuledeki işini çözdük. Bir de bu sektör sıfırda ben Troy'um dedi. Troy'ların grubunun işini çözdük. Hmm. Sektör sıfır neresi acaba? İlerleyen zamanlarda görürüz yani. Niye görmeyelim? Sonuçta çünkü bir şey geçiyor. Altyazı geçiyor. Evet Reis, ver artık ödememizi. Hop şuradan gidiyoruz.
You need to join? Shit, you would
Last minute.
Aa.
Well, you not only did the job Karim asked of you, but you made it back in one piece. Bravo.
Can I get some antizin now?
Yani lütfen alalım artık.
Did you think I would be satisfied so easily? You still have plenty to prove.
Look, we really need the drugs. Let me have them now, and then I'll come back and do whatever.
You'll get Antizin when I say you get it, not one second before. But, as I have established, I am not unreasonable. Do all that I ask of you, and I will give you not one but two crates of Antizin.
Hmm. Bu adam bizi kullanıyor, vermeyecek bu arada.
<sighs> All right, fine. What do you want me to do?
This will be different from your exploits on the antennas. It will require a bit more persuasion.
Bu adam insan kullanmayı çok seviyor. Vermez.
The imposing of one's will, the creation of one's own rules. That is what makes a man. Do you live by your own rules, Crane? Or are you merely someone else's puppet? I believe I know the answer.
Hı hı, biliyorsun sen benim ne olduğumu tabii canım.
Talk to Karim before I decide you are no longer worth the trouble.
Lan senin tahammülüne kayarım bak. Sen kimsin lan, Lale'ye bak. Hayırdır oğlum, sen kimsin? Manyağa bak ya.
Did you ever have to put down a family member?
Evet, burada A'nın ayak işlerini yaptık. Ama bir yandan da iyi oldu çünkü Harran genelinde o kuleleri ayarladık. Herkesin aleyhine yaradı bu olay. A'ya dedik ödememizi ver dedik. Vermedi. Oyun bozanlık yaptı. Daha işim henüz seninle bitmedi dedi. Dediğimi yaparsam bir değil iki kasa antizin veririm dedi de ben pek inanmıyorum. Pek sözünde duracak bir tip değil. Lale'nin önüne gidene. <laughs> Evet, bir sonraki bölümde A'nın e, ikinci işini yaparız. Ben videoyu burada sonlandırayım. E, oyunu da kaydedelim bu arada. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, sağlıcakla kalın. Bay bay.